Bugün dokuz Temmuz Cuma, kızları okula bıraktım. Bu önemli değil. Önemli olan Sabri'nin bugün evde olması. Yani bugün çocuksuz bir gün geçireceğiz. Sabri ile bakalım neler yapacağız. Bugünü nasıl değerlendireceğiz. Bakalım bizi neler bekliyor. Ne haber Sabri?
Oo süper.
<laughs> Ne oldu hani bugün çalışmıyordun? Ne bu bilgisayar?
Bugün çalışmıyorum dedim. Bugün işe gitmiyorum dedim.
<laughs> Bu evden çalışmayacağım anlamına gelmez mi diyorsun?
Evet, işi bileceksin, işe gitmeyeceksin demişler. İşi bildiğim için burada yapıyorum.
E sen hep, sen hep öyle yap o zaman.
Bildiğim işi burada yapıyorum. <laughs>
Normal şartlarda zaten cuma günleri Sabri'nin çalışmaması gerekiyor. Ama işleri çok yoğun olduğu için arkadaşlar.
N Ş A.
O ne?
N Ş A. <laughs> Yalnız İngilizce, Türkçe şeyler, A'lar.
Enşe ya ne ya?
Normal şartlar altında.
He.
Kimya, you know, N K A. Normal koşullar altında.
<laughs> Peki ne hissediyorsun bugün şimdi evdesin? Neler yapalım? Sen çok işin var mı?
Vallahi bugün doldur doldurabilirsin yani.
<laughs> Harca harca bitmiyormuş bugün.
Yani. Çok işim yok ya, hallettim, gönderdim.
E,
Fırsat zannediyormuş. <laughs> Ne oluyor, ne bitiyor geldi.
he. Sabah da biri aradı seni. Çok erken.
Sabah Jonathan aradı.
O da mı bilmiyormuş?
O da bilmiyormuş. Bir şey söylüyor. Sesim böyle biraz da bağırmıyorum şey. Uyandırdım galiba.
<laughs>
<laughs> Yok dedim ya. Uyan, uyanırım. Bir şey hazırlıyorum bu Christoph için. Neyse biz herkes burada çalışırken sen orada takıl. <laughs> Kapadı.
Ya.
Canı sağ olsun.
Şemsiye ile elbisemin uyumu. <laughs> Kahvaltımızı ettik arkadaşlar. Şimdi kapı önünde hemen bir e, çay kahve içiyoruz ve gideceğiz.
Lak lak.
İşlerimiz var. Ee, nasıl geçti Sabricim böyle çocuksuz kahvaltı, işin yok, hafta içi evdesin.
Vallahi iyiydi ya yani. Arada bir yapmak lazım.
Cuma günleri normalde Sabri işte çalışmaması gerekiyor ama daha önce de söylediğim gibi yoğunluktan hiç böyle bir fırsatımız olmamıştı. Bir iki kere oldu. Onda da zaten Lila okula gitmediği için evdeydik yani hep beraber. Şimdi tabii Lila ile Duru ikisi de okula gittiği için öyle bir fırsat yakalamış bulunduk. Anne baba saati yapmaya karar verdik.
Karı koca saati.
<laughs> Karı koca saati daha doğru olur aynen.
Çocuklar yok.
Restorana girdik. Kadın işte yerimizi gösterecek falan. İlk defa o kadar boş hissettim ki böyle boş boş bakıyorum <laughs> kadına. Hiç böyle dur, kalk, çüş, bağırma, konuşma, işte gitme, uzaklaşma falan, oraya dokunma falan demeden. Böyle boş boş bakmışım kadının <laughs> suratına. Sonra iki kişilik böyle minnacık bir masa verdiler bize.
Yarım metrekare falan.
Bir de böyle hafif ince uzun. Hiç böyle yayılamıyorsun hiçbir yere. Neyse kendi kendimize muhabbet ettik. Dedikodu yaptık.
Oo.
Çekiştirdik. <laughs> Çocuklara gene dur kalk çüş demeden onu ye bunu ye falan kaos olmadan e, muhabbetimizi yaptık. Ve şimdi de işlerimize bakacağız.
Evet. Gene bir sürü iş koydum önüme.
<laughs> Aynen. Hazır evdeyken şunu da yapalım bunu da yapalım. Şimdi markete gideceğiz.
O ne lan?
<laughs> Kayıyor mu?
Yeah.
Bakabilir miyim? Aa, nasıl bir şey tutamıyorsun elinde. Çok kaygan.
Yeah.
İçinde su mu var acaba? Sadece yiyerek geçirdiğimiz bir gün. Işık çok kötü. O yüzden görüntü birazcık düşmüş olabilir. Kızları okuldan aldık ve restorana geldik. Saat şu an kaç? Dördü çeyrek geçiyor ve inanılmaz karnım kazındı ya. Midem kazındı. Hiç niye öyle oldu anlamadım. Kahvaltıyı güzel yaptım. Arada bir atıştırmalık bir şeyler de yedim.
Aç.
Midem yanıyor gibi, hani böyle kazınıyor bildiğin.
Arada alış, atıştırmak neydi ya?
Tatlı yedik ya, çikolata yedik yani atıştırmalık dediğim.
Çikolata ben. Ee, öyle çerez gibi yiyorsun yani, çikolata bir şey.
Ama hani mideme bir şey girdi en azından, onu demek istedim.
Aha, okey.
Neyse şimdi yemek bekliyoruz. Çok acıktım.